İnanmıyorum baba. Demek annemle Umur Bey ayrıldılar ha? <laughs> Demek annem seni Safiş'ten kıskandı ha?
<laughs> Hiç sorma. Güya belli etmiyor ama Safiş deyince yüzü sirke satıyor. Ben de keyfimden dört köşe oluyorum. <laughs>
Bana bak baba, sen bu Safiş Hanım'dan etkileniyor olmayasın sakın.
Rica ederim Eda, saçmalama. Şu anda köpek gibi görünen bir kadına nasıl aşık olabilirim ben?
Evet ama sen insanların dış görünüşüne önem vermezsin ki.
Çok iyi, çok tatlı bir hanım. Ama ona karşı bir şey hissedemem. Çünkü... Ay, çünkü...
Çünkü sen hala annemi seviyorsun.
Ah, evet.
Ya baba, bakarsın annem hazır Umur Bey'den ayrılmışken sana geri döner. Seni eski haline çevirir, biz de mutlu mutlu yaşarız yine. Bakarsın Safiş'i kıskanması, onun da hala seni unutamadığını hatırlamasına yarar.
Bilmem. Bu kadarcık kıskançlığın o kadarına yeteceğini hiç sanmam.
O zaman bu kıskançlığı abartırız.
Bu da ne demek şimdi?
Sen orasını bana bırak. Hele bir sabah olsun.
Ay. Betüş ne olur bana sabah olmadığını söyle. Ah, hayatım bu ne sıcak. Of, ölüyorum vallahi ya. Eh, bu sıcakta işe gidilir mi Allah aşkına?
<laughs> Günaydın tatlım. Sabah oldu. Hiç mızmızlanma, işe gidiyorsun. Hadi bakalım.
Tabii insanın kendi işi olunca konuşmak kolay. Bir de mesai altında çalış da göreyim seni.
Öyle mi? E peki yerleri değiştirelim o zaman. Sen git bugün kafeyi aç bakalım ne oluyor.
Hayatım şaka söyledim canım ya. Tamam çok çalışıyorsun biliyorum. Yani ben diyorum ki sen yani kafede iyi kazanıyor. Yanına bir yardımcı alsan.
Aa, Sadık, ben de tam seninle bunu konuşacaktım zaten.
E, tabii yani gazeteye ilan ver.
Hı.
E, yeni yardımcı gelene kadar Tarık sana yardımcı olur değil mi şekerim?
Sadık, sen ne dediğini duyuyor musun?
Ne dedim ben? Ay çok affedersin hayatım, ben geri aldım, özür dilerim. O Tarık dün yaptıklarından sonra oraya müşteri olarak dahi giremez.
Yok canım, artık o kadarına da kıyamam. Ama şöyle güvenilir birini bulsak kafeye, yani ona emanet etsem orayı falan, hem çocuklarla daha çok ilgilenirim.
Tabii tabii tabii. Aa bak ben sağa sola haber salayım, tamam mı? Böylece çabuk birini bulabiliriz. Hadi.
Günaydın Safiş. Gece rahat uyudun mu?
Ah, çok sıcak. Birdenbire bu kadar tüyüm olunca piştim.
Bugün Perihan teyze dönüyor. Seni bu durumdan kurtarır.
İnşallah. Ömür boyu duacısı olurum.
Merak etme, Perihan teyze Peri'nin en büyüğü. Seni bu durumdan kurtarabilir.
Bu yüzden mi ona Perihan diyorlar?
Evet, aslında biliyor musun biz seni çok sevdik. Düzelip eve gideceksin diye çok üzülüyoruz.
Ben de sizleri çok sevdim ama üzülme. Evim buraya çok yakın. Beni özlediğiniz zaman görmeye gelirsiniz. Artık bir anneanneniz de ben sayılırım.
Sen de bize gelir misin? Çilek, sen kiminle konuşuyorsun? Şey, Safiş'e şey diyordum. Ailesini bulduğu zaman ona gidebilir miyim diyordum. Safiş hiçbir yere gitmeyecek. Burada bizimle kalacak. Değil mi Safiş?
Ah günaydınlar.
Sana da.
Aa, neyin var Firuze?
Şey, kardeşiniz iki saattir tuvalette gazete okuyor.
E, bana bunu daha önceden söylesenize ya, durun ben çıkarayım onu.
<laughs> Onun için mi bu haldesin? Ah, dur ben bakarım. Hay Allah. <laughs> Hay Allah. Ah, hoş geldin Eda.
Ne hoş bulduk Betüş. Girebilir miyim?
Gir bakalım. Ama bir dakika. Firuzeciğim sen şu yumurtaları yüksek bir yere kaldır da Tarık'la Eda bu sefer de evde yumurta savaşı yapmasınlar ha?
Aman Betüş, özür diledik ya işte.
Uy, tamam tamam. Söyle bakayım ne işin var sabahın bu saatinde evde?
Konuşuruz sonra.
Yürü, yürü. Şuna bak, iki saattir tuvalettesin ben.
E, gazete okuyorum abi.
Allah Allah.
Allah razı olsun Sadık Bey.
Ya amanın Eda.
Ne haber aşkım?
Aa, iyiyim canım.
Ne haber enişte?
İyi, iyi. Ne bu sabah sabah böyle, hayırdır?
Şey Eda benimle bir şey konuşacakmış da onun için uğramış. Aa, hadi siz kahvaltıya oturun, biz odada bir şey konuşup gelelim, oldu mu?
Tamam, tamam.
Aa, Eda teyzem gelmiş. Merhaba teyze.
Ne haber çocuklar?
İyi. Bak seni Safiş'le tanıştırayım. Bu Safiş, Safiş bak bu da teyzem Eda.
Memnun oldum Safiş Hanım.
Merhaba Eda, ben de memnun oldum.
Aa, çocuklar hadi siz kahvaltıya gidin bakalım. Biz teyzenizle konuşup geliyoruz. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.